İnegöl Belediyesi, çiftçileri desteklemek amacıyla başlattığı ücretsiz toprak analizi uygulamasında büyük bir başarıya imza attı. 2021 yılında hayata geçirilen uygulama, 4 yılda toplam 780 numune analiz edilerek çiftçilere önemli bilgiler sundu. 2024 yılı itibarıyla 236 yeni numune analizi gerçekleştirildi. Toprak analizlerini ücretsiz olarak yapma fırsatı sunan İnegöl Belediyesi, çiftçilerin girdi maliyetlerini düşürmeyi, bilinçli gübre kullanımı sağlamayı ve verimliliği artırmayı hedefliyor. Toprak analizlerinin üreticilere tarlalarına en uygun ekim türleri ve hangi ürünlerden daha fazla verim alabilecekleri konusunda yönlendirmeler sunarken, İnegöl Belediye Başkanı Alper Taban, geleneksel tarımı teknolojik yatırımlar ve bilimle birleştirerek güçlendirmeyi amaçlıyoruz dedi. Toprak analizi uygulaması İnegöl'ün tarımda bilimsel temellere dayalı ve verimli üretim modelleri oluşturmasına katkı sağlarken, çiftçilerin daha bilinçli ve etkili bir şekilde üretim yapmalarını sağlıyor.